Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde ortaya koyduğumuz milli teknoloji hamlesiyle ülkemizi sanayi ve teknolojide küresel üretim merkezi haline getirmek için hep birlikte var gücümüzle çalışıyoruz. Kritik teknolojileri yerli ve milli olarak geliştirmek, yüksek teknoloji alanlarında rekabetçi ürün ve hizmetler sunabilmek, özgün ve yenilikçi üretimle küresel değer zincirlerindeki payımızı artırmak önemli hedeflerimiz. Bu hedeflerimizin gerçekleşmesi adına bilim, teknoloji ve yenilik alanlarında çığır açacak nitelikli insan kaynağımız elbette başroldedir. Bu anlayışla kurulduğu günden bu yana ülkemizin bilim ve teknoloji yolculuğuna rehberlik eden TÜBİTAK'ın çalışmalarında beşeri sermayemizin en önemli unsuru olan genç kardeşlerimize her zaman ayrı bir kıymet atfediyor, geleceğin teknoloji girişimcilerini dünya sahnesine hazırlıyoruz. Bu doğrultuda TÜBİTAK Bilim İnsanı Destekleme Programları Başkanlığımız BİDEP ve Bilim Toplum Başkanlığımız BİTO ile öğrencilerimizi, araştırmacılarımızı, bilim insanlarımızı ve sanayicilerimizi ilgilendiren destek programlarımız ve etkinliklerimize ilişkin gelişmeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. 2014'ten bugüne bilim söyleşileri düzenliyor, bilim insanlarını ilkokul, ortaokul ve lise öğrencilerimizle buluşturuyoruz. Geçtiğimiz yıl bilim söyleşilerimize öğrencilerimiz ve bilim insanlarımız rekor bir katılımla teveccüh gösterdiler. Önceki yıllara nazaran ev sahipliği yapmak isteyen okul ve kurumlarımızın sayısı 5 kat, konuşmacı olmak isteyen bilim insanlarımızın sayısı da 4 kat arttı. 31 Mayıs 2024'e kadar gerçekleştireceğimiz 5000'i aşkın bilim söyleşisi ile bilim insanlarımız yüz binlerce gencimizle birlikte deneyimlerini paylaşacak. Her yaştan ve gruptan insanımızın bilime merakı bizler için de büyük bir motivasyon kaynağı. Bunun yanında bu eğitim öğretim yılında da ortaokul ve lise seviyesindeki 81 şehrimizden milyonlarca öğrencimizi TÜBİTAK Bilim Fuarları Destekleme Programı'yla bilimle buluşmaya, buluşturmaya devam ediyoruz. 10. Bilim Fuarları çağrımız, bilim, teknoloji ve yenilik ekosisteminde yer alan öncelikli alanlar doğrultusunda 133 binden fazla proje başvurusuyla büyük ilgi gördü.
Değerlendirmeler neticesinde 81 ilimiz, 613 ilçemiz ve pek çok ortaokul ve lise öğrencilerimizin hazırlamış olduğu 51 binden fazla proje destek almaya hak kazandı. Bu vesileyle genç bilim insanlarımızı huzurlarınızda bir kez daha tebrik ediyorum. Onların hem bugün hem gelecekte bilimsel projeleriyle ülkemize ve tüm insanlığa büyük katkılar sağlamalarını temenni ediyorum. Kıymetli basın mensupları, üniversite öğrencisi gençlerimizin araştırma, proje hazırlama, yürütme ve yönetme kültürü kazanmalarına destek olmak üzere Üniversite Öğrencileri Araştırma Projeleri Destekleme Programı ve yine üniversite öğrencileri sanayiye yönelik araştırma projeleri destekleme programlarını TÜBİTAK eliyle yürütüyoruz. Böylelikle her yıl ön lisans ve lisans öğrenimi gören binlerce öğrencimize destek olmaya devam ediyoruz. Bugün sizlerle sonuçlarını paylaşacağımız Üniversite Öğrencileri Araştırma Projeleri Destekleme Programı'na 188 üniversiteden 9334 proje başvurusu aldık. 2023 yılının ilk çağrısında başvuruların %55'ini destekledik ve 181 üniversiteden 5165 öğrencimize 31 milyon lira destek sunduk. Yine üniversite öğrencileri sanayiye yönelik araştırma projeleri destekleme programının ilk çağrısında da 82 üniversiteden 450 proje başvurusu aldık ve bunların 69 üniversiteden 270 öğrenci projesini desteklemiş olduk. Böylelikle çok yüksek oranlarda destek sağlayarak gençlerimizi bilim ve teknoloji temelli araştırmaya yönlendirmiş olmanın mutluluğunu yaşadık. Gençlerimize, öğrencilerimize, üniversitelerimize hayırlı olsun. Tabii ilk çağrımızda destek hakkı kazanamayan öğrencilerimizin de asla üzülmelerini arzu etmeyiz. Yeni başvuruda bulunmak isteyen öğrencilerimiz için bugün itibariyle Üniversite Öğrencileri Araştırma Projeleri Programı çağrımızı yeniden açıyoruz. Bu ikinci çağrı ile üniversite öğrencilerimizin yoğun katılımının bir kez daha gerçekleşeceğine inanıyor. Onları henüz üniversite sürecindeyken fikir üretmeye, fikirlerini projeye dönüştürmeye ve bilim dünyasına hizmet etmenin gurur ve mutluluğunu yaşamaya davet ediyoruz. Lisans öğrencilerimizin araştırma tecrübesi edinmesi konusunda çok büyük katkı sağladığına inandığımız stajyer araştırmacı burs programımız STAR ile bugüne kadar 6000'den fazla lisans öğrencimizi destekledik.
Yine bugün STAR programında da yeni bir çağrıya çıkıyoruz. STAR programı 2023 yılı çağrısı ile bu yıl en az 1500 lisans öğrencimizi araştırma projelerine dahil etmeyi hedefliyoruz. Şimdiden öğrencilerimizin öğretim üyelerimizle, araştırmacılarımızla birlikte yapacakları değerli çalışmalardan ve bilim dünyasına sunacakları katkılardan dolayı her birini yürekten tebrik ediyorum. Kıymetli katılımcılar, araştırmacılarımızı doktora ve sonrası dönemlerde de yine TÜBİTAK olarak asla yalnız bırakmıyoruz. Sağladığımız desteklerle yurt içinde bilgi birikiminin yayılması, araştırma desteklerinin sağlanması, farklı teknik ve yöntemleri yerinde öğrenebilmeleri, ulusal ve uluslararası akademik işbirliklerinin geliştirilmesi gibi imkanları araştırmacılarımız için harekete geçiriyoruz. Sanayi doktora programımızla sanayimize nitelikli insan kaynağını üniversite sanayi işbirliği eliyle yetiştiriyor, yapay zekadan bilgi güvenliğine, biyoteknolojik ilaç teknolojilerinden enerji depolama alanlarına, geniş bant teknolojilerinden robotik, mekatronik ve otomasyona kadar pek çok alanda doktora öğrencilerimize destek sağlıyoruz. Yürürlükte olan projeler kapsamında 520 bursiyerimiz bu projelerde aktif olarak görev alıyor. Bu vesileyle tüm üniversitelerimizi ve sanayi kuruluşlarımızı yine bugün diğer programlarımızla birlikte başlatacağımız Sanayi Doktora Programı'nın yeni çağrısına başvurmaya ve üniversite sanayi işbirliği sürecinde etkin rol almaya davet ediyorum. Diğer yandan doktora sonrası araştırmacılarımıza yönelik desteklerimizi de hız kesmeden sürdüreceğiz. Yurt içi doktora sonrası araştırma burs programımıza başvuru yapan 78 araştırmacımızı ve yurt dışı doktora sonrası doktora sırası araştırma burs programımız ile 43 farklı ülkede araştırma yapmak üzere 55 üniversitemizden 195 doktora öğrencimizi ve yine yurt dışı doktora sonrası araştırma burs programımız ile 37 farklı ülkede araştırma yapmak üzere 414 araştırmacımızı destekledik. Ve yine bugün 29 Eylül itibariyle her üç programımızın yurt içi doktora sonrası araştırma programımız, yurt dışı doktora sırası araştırma programımız ve yurt dışı doktora sonrası araştırma programlarımızın 2023 yılı ikinci çağrılarını başvuruya açtık. Gerekli gördüğümüz destek kapsamlarını da güncelleyerek genişlettik. Kıymetli basın mensupları, Milli Teknoloji Hamlesi ve Türkiye Yüzyılı hedeflerine ulaşmak üzere Türkiye'yi küresel düzeyde lider araştırmacılar için cazibe merkezi haline getirme yolunda büyük bir gayret gösteriyoruz. 2018'de başlattığımız Uluslararası Lider Araştırmacılar Programı'yla uluslararası camiadaki öncü bilim insanlarına çalışmalarını ülkemizde sürdürmeleri çağrısında bulunmuştuk. 21 farklı ülkeden 194 üst düzey araştırmacıyı bu program kapsamında ülkemize kazandırdık. Bu kişiler Harvard, Stanford, Oxford, Cambridge, Columbia gibi üniversitelerden, aynı zamanda Amazon, Apple, Bosch, Volvo gibi küresel Ar-Ge liderlerinde edindikleri deneyimler sonrasında Türkiye'ye geldiler. Stanford Üniversitesi'ndeki biyomedikal mühendisliği alanında yürüttüğü çalışmaları Bilkent Üniversitesi Ulusal Nanoteknoloji Araştırma Merkezi'ne taşıyan Doktor Fatih İnci, Intel'deki mikrodalga devreleri alanında yürüttüğü çalışmaları ODTÜ Elektronik Mühendisliği bölümüne taşıyan Doktor Ahmet Cemal Durgun, sağlık alanında Harvard Üniversitesi'nde yürüttüğü çalışmaları Sabancı Üniversitesi'nde taşıyan Doktor Emrah Eroğlu, yine Danimarka'da Aarhus Üniversitesi'nde iklim değişikliği ve göl restorasyonu alanında çalışmalar yürüten ve Nobel ödülü alan ekibin içerisinde yer alan ve bu çalışmalarını ODTÜ'ye taşıyan Profesör Doktor Erik Jepsen, Almanya'da Max Planck Enstitüsü'nde çalışmalarını yürüten ve Sabancı Üniversitesi'ne hesapsal kimya alanındaki çalışmalarını taşıyan Doktor Ayşenur İşçen Akatay, ülkemize kazandırdığımız bilim insanlarımızdan sadece birkaçı. Ayrıca program kapsamında desteklenen bilim insanlarımızın her biri projelerinde 5 yüksek lisans ve doktor öğrencisi yetiştiriyor. Yaptıkları çalışmalarla patent almaya başlayan lider araştırmacılarımız ekiplerine dahil ettikleri 1000'e yakın genç araştırmacı ile ülkemizin araştırma ekosistemini zenginleştiriyor. Bizler de bu projeleri bugüne kadar 500 milyon liranın üzerinde bir kaynakla destekledik. Kıymetli basın mensupları, ülkemizde çığır açıcı araştırmalarına devam eden değerli bilim insanlarımızı da unutmadık. Ülkemizde ikamet eden yetkin bilim insanlarımızı Ulusal Lider Araştırmacılar Programı'yla bugüne kadar desteklemeye gayret ettik. Bu programdan da 82 ulusal lider bilim insanımız faydalandı. Desteklediğimiz araştırmacılar proje ekibine öğrencileri de dahil ederek nitelikli insan kaynağının yetişmesine katkı sağladı. Yurt satında insan kaynağımıza değer verdiğimiz gibi yurt dışında da kıymetli çalışmalar yürüten parlak zihinleri ülkemize kazandırdık.
Bugün sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyduğum bir haber daha var. Özellikle uluslararası lider araştırmacılar ve uluslararası genç araştırmacılar burs programlarımız kapsamında vermekte olduğumuz aylık burs tutarlarını güncelleme kararı aldık. Ve Uluslararası Lider Araştırmacılar Programı'nda proje yöneticisine yönelik aylık burs miktarımızı 46.310 liradan 90.000 liraya, yine Uluslararası Genç Araştırmacılar Programı'nda proje yürütücüsüne sunduğumuz burs miktarını da 36.385 liradan 70.000 liraya güncellemiş olduk. Araştırmacılarımız için, TÜBİTAK için, ekosistemimiz için hayırlı olsun. İnanıyorum ki dünyada yeniliğe liderlik edecek insan kaynağımızın yükselişiyle milli teknoloji hamlesi hedeflerimize her geçen gün daha da yaklaşacağız. Ülkemiz bilim insanlarının nitelikli projelerine yaptığımız katkılarla bilim ve teknolojiye dayalı nice başarılar elde etmenin gururunu ülke olarak hep birlikte yaşayacağız. Ben bugün çağrıya çıktığımız, başvuru almaya başlayacağımız tüm programların bilim ve teknoloji ekosistemimiz için, üniversitelerimiz için ve en çok da gençlerimiz, genç araştırmacılarımız için, öğrencilerimiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağlıcakla kalın.
Bu değerli gençler TÜBİTAK çatısı altında buluşarak göğsümüzü kabartmaya, bizleri gururlandırmaya devam ediyorlar. Ve biz de ülke olarak onların her zaman yanında olduğumuzu bir kez daha göstermek istiyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki başarılarınızla Türk bayrağını dünyanın her yerinde dalgalandırmaya devam ediyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.